Kayrevan'da Utbe bin Nafi Camii. Burası İslam ordularının Kuzey Afrika'yı fethettikten sonra e, imar edilen ilk mescit. Tabii ilk hali bu şekilde değildi. Utbe bin Nafi'nin yaptırdığı. Utbe bin Nafi Kayravan'ı tıpkı Küfe, Basra gibi bir ordugah şehir olarak kurdu ve İslam e, orduları buradan daha batıya, Fas tarafına, Cezayir tarafına sevk edildi. Hatta Endülüs'ü fethedilmeye giden orduların da buradan hazırlanıp gönderildiği söyleniyor. Kayrevan o bakımdan Kuzey Afrika için çok önemli bir e, tarihi önemi olan yer. O dönemde de stratejik önemi büyük olan e, bir yermiş. Ve de deniz kıyısına inerek imar edilmemiş. Çünkü denizden gelebilecek e, Bizans saldırılarına karşı denizden yaklaşık yetmiş kilometre uzağa kurulmuş. Caminin şimdi iç kısmındayız ve bu caminin minaresi e, kare şeklinde yapılmış. Dikdörtgen prizma ve üstünde üç katlı şekilde inşa edilmiş. Bu halini Emevilerden sonra Abbasiler döneminde e, buranın e, valisi İbrahim bin Ağleb, e, onun soyundan gelen taraflar e, gelen e, valiler tarafından, daha doğrusu Alevilerin liderleri tarafından e, inşa edilmiş. Çünkü Ağlebiler her ne kadar kendi iç işlerinde ve bölgede bağımsız olsalar da en nihayetinde Abbasi, Bağdat'taki Abbasi halifesine e, biat edip onun e, adına hutbe okutan ve ona e, yıllık vergi gö- gönderen bir devlet olmuş. onuncu yüzyılda e, Harun Reşit döneminde İbrahim bin Ağleb bu bölgeye geliyor vali olarak. E, Merv'den yetiştiği için e, babası e, Ebu Müslim Horasani'nin ordusunda olduğu için belki aslen Türk kökenli de olabilir. Tabii o dönemlerde etnik yapıya önem verilmediği için e, bu konuda herhangi bir kayda ulaşmış değilim. E, cami o dönemden sonra çeşitli eklemeler yapılsa da asıl e, o dönemde bu halini alıyor. Emeviler burayı e, merkez olan Şam'dan çok uzaklaşıldığı için, e, üstlerden, merkezlerden, valiliklerden uzaklaşıldığı için burayı bir ordugah olarak inşa ediyorlar. E, daha önce e, dört halife zamanında İslam ordularının İran taraflarına fethe gittiklerinden Kufe ve Basra şehirleri ordugah olarak inşa edilmişti. Aynı yöntemi burada da kullanıyorlar ve buradan daha e, batıya, Cezayir ve Fas, Fas taraflarının fethine, hatta Endülüs'ü fethe giden orduların da burada hazırlanıp donatıldığı ifade ediliyor. Çünkü bura bir askeri üs ve e, merkez olan Şam'a e, çok uzak olduğu için Kuzey Afrika bu tarihi e, şehirden yönetiliyor.
Önce altı yüz yetmişte Utbe bin Nafi, e, daha sonra da Utbe bin Nafi'den sonra gelen e, Abdülmelik bin Mervan'ın e, göndermiş olduğu valiler buralardaki fetihleri tamamlıyorlar ve sekizinci yüzyılın başında yedi yüz beşli yıllarda Tunus bölgesi e, tamamen fethedilmiş oluyor. Tabii o zamanda burada e, Berberi ismi verilen Emazing kabileleri yaşıyordu ve onların da İslam'a girişi e, bu şekilde aynı Emeviler döneminde İslam ordularının Türkistan'a girdiği gibi Kuzey Afrika'ya da giriyorlar ve Utbe bin Nafi'nin e, temelini attığı, oluşturduğu e, ilk e, mescit bugün koskoca bir cami olarak dimdik ayakta duruyor ve burada onun yaptırmış olduğu ve onun üzerine Aleviler zamanında son haline alınan cami bölgedeki camilerin atası ve bu minarede Kuzey Afrika'daki camilerin, e, minarelerin atası sayılıyor ve gördüğümüz yerlerdeki e, hemen hemen bütün minareler, yani yeni dönemde de yapılan minareler bu şekilde. Bu bakımdan e, burasının bir başka önemi. Aynı zamanda burası tarihi bir üniversite. Özellikle e, Ehli sünnetin Eşari itikadına mensup olan e, Maliki mezhebi e, burada çok yaygın ve Maliki e, inancının burası tabiri caizse bir karargahı olmuş tarih boyunca. Çünkü bölgeden Hicaz'a giden, hacca giden hacılar önce Medine'ye gitmişler ve Medine'de Hanbeli mezhebinin e, kurucusu kabul edilen Malik bin Enes ziyaret ediyorlar. Onun ilim halkalarında bulunuyorlar. Yani günümüzdeki gibi hemen e, birkaç günde değil, uzun e, haftalar, aylar süren e, bir süreç oluyor hac ziyareti ve dolayısıyla Malikiliğin bölgede yayıldığı söylenir. Osmanlı ile birlikte, belki daha önce de olmuştur da, Osmanlı ile birlikte de Hanefi mezhebinin inananlar tarafından uygulandığı söyleniyor. Ancak günümüze geldiğimizde belki Kuloğlu Türkleri haricindekilerin tamamının e, Maliki mezhebinden oldukları ifade ediliyor. Kayrevan'ın kelime anlamının kervandan geldiğini de e, rehberimiz iletti bizlere.